Desem şimdi Abdülsamet bak. Sen gelmeden önce şurada kağıt, şurada kağıt vardı. Ha. Şurada mürekkep, burada dolma kalem. Bu Abdülsamet iyi dinle beni. Sen gelmeden önce ben burada oturuyordum, baktım dolma kalem böyle havalandı. Geldi, buradan mürekkebi çekti. Ondan sonra geldi bu kağıtta mektup yazmaya başladı. Kıymetli babacığım. Önce selam, sonra kelam. Param bitti acaba bana. Para gönder. <laughs> Muhtaç oğlun Abdülsamet. A'da imza. Şimdi sen ki Abdülsamet bak. Ben burada oturuyordum. Bir de baktım dolma kalem kalktı. Geldi, mürekkep çekti, şu mektubu yazdı. Kendi kendine. Ya da sebep, kağıt, mürekkep ve dolma kalem. Abdülsamet nedir? Der ki abi sende bir şey var mı? Şimdi 500 sene beklesek <laughs> dolma kalem kalkar mı? Yazar mı? İmzayı basar mı? Fiil failsiz olamaz.
Failsiz.
Eser müessirsiz olamaz. Bir iğne ustasız olmaz. Bir harf katipsiz olamaz. Bak. Bak. Edebiyatta sehl-i mümteni var. Bazen cümle çok basit görünür ama hakikat noktasından o kelam çok rasih ve sağlamdır yani. Bir iğne ustasız olmaz. 500 sene beklesek kalem yazı yazar mı? Hayır. Mektup varsa katip vardır. Eser varsa müessir vardır. Fiil varsa fail vardır. Sanat varsa sanatkar vardır. Onun için yani bu bahis Risale-i Nur'da çok işlenmiş olduğu için ben bir hulasa yapmak istedim. Evet, oku.